Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda hem güzel bir temizlik yaptık, hem elle besleme yaptık yavrularımıza, gaga taşı hazırladık, e, temizlik yaptık. Sadece bir tavalar kaldı, onların çok acelesi yok, onları halledeceğim. Yuvalıklarına kadar temizledik, mamalarını verdik. A'dan Z'ye bütün her şeylerini hallettik, suluklarına kadar yıkadık arkadaşlar. Şimdi yakın zamanda beklediğim bir kumum var, kum gelecek, bir çuval kum aldım. Ee, bunun haricinde yem almıştım, ee, onu da ancak kullanabiliyoruz. Diğer yem daha yeni bitti sayılır. Yani bugün bayağı bir iş bitti burada. Ee, yavrularımızı da yeme düşürmeye başladık. Hemen onları da göstereyim. Onlar da burada. Ee, bir tane bakın şurada var. Bir tane burada var. Ee, ben hemen göstereyim size. Yani detaylarını söyleyeyim. Şu Konya'ya gidiyor. Ee, buradakine doğrudan İstanbul içi teslim edeceğiz. Şuradaki de İstanbul içi ama bunun beklediği diğer yavrular var. Başka yavrular da beraberinde aldığı alan kişi. Ee, bu da Antep'e gidiyor. Şu anda ufaktan yem kırıyorlar. Gözlemlerini yapıyoruz. Ee, bu çok güzel oldu benim için. Ya bu kutunu, kutuyu ben şansa yaptım. Ve benim için çok çok iyi oldu. Ne etrafa bir pislik bulaştırıyorlar. E, çünkü kanat çırpınca bu yemler, tozlar hep etrafa gidiyordu. Ve çok fazla kirleniyordu burası. E, hem onun önüne geçmiş olduk hem de hani yavrular geniş bir alana sahip olmuş oldu. Bunun üzerine de kapatacak bir demirim var. Yani telim var aslında. O da bakın şurada. Bu kafesin altlığı olarak kullandığım şey. E, onu da ilerleyen günlerde yavrular uçmaya başlarsa buraya koyarız. Buraya geldiğimde şimdi bugün e, yuvalıklardaki yavrularımızı sayacağız. Gördüğünüz üzere güzel bir temizlik oldu. E, papağanlarımız falan da bayağı yuvaya giriyorlar. Ya onlarda da ufak tefek bir şeyler hissediyorum ama inşallah devamı gelir. E, ya aklım böyle farklı tür papağanlara kayıyor. E, zaten ilerleyen günlerde sizler için sadece sultan papağanı getireceğimi söylemiştim. Buraya da getirirsem sadece V F ve albino olacağını söylemiştim. E, bunun detaylı bilgisini ben zaten sizlere vermiştim. E, ilerleyen günlerde bakalım netleştirelim. E, eğer ki konuştuğum kişiyle anlaşabilirsem birkaç gün içerisinde, ama konuştuğum kişiyle anlaşamazsam ben de bekleyeceğim. Ee, gelecek papağanları, öyle söyleyeyim. Yani daha detaylı bilgi vermeyeyim bu videomda. Şimdi buraya gelelim arkadaşlar. Burada dişimde yumurta var. Ee, yumurta oluşturuyor. Bunlar tekrar yumurtlayacaklar. Yine aynı şekilde buradaki takımımda da dişimde yumurta hafiften bir oluşuyor. Yani bu bir bakalım ya, bu çok güven vermedi bana. Ya çok ufak, çok ufak, yani çok önemli bir şey yok arkadaşlar. Öyle çok büyük bir e, oluşum yok. Çünkü bu çok toy bir dişi. E, bu erkek de yani bir iki kuluçka ancak e, tecrübesi var. Buradaki takımıma gel, geldiğimde yumurtaları var. Umarım soğutmamıştır. Yok, sıcak. Şöyle göstereyim. Üç tane yumurtamı burada sayıyorum arkadaşlar. Üç yumurtayla başlıyoruz. Dört numaram boş. Buraya henüz bir yavru koy, yani takım koymadım. beş numaramdaki yavruları kaydırdım. Onlar zaten yeme düşmek üzereydi. Bunları da eşledim. O nedenle şu anda yuvaları boş. üç tane yumurtayla yola devam ediyoruz. Burayı açalım. Burada da yumurtalarımız var.
dört tane de burada var arkadaşlar. dört tane yumurta e, buradan eklediğimizde yedi tane yumurtamız olmuş oluyor. altıncı yuvalığımıza geldiğimizde. yedi numaraya gelelim. Şimdi e, ben size şöyle anlatayım burada. sekiz numaradan e, sekiz numarayı göndereceğim arkadaşlar. Yani dokuz ve on zaten boş. on bir numaranın kuluçkası bitince göndereceğim. Bunlar da e, yumurtayı dizecekler. Kaydıracağım. Öyle göndereceğim. Bunlara öyle bir planım var. Olmazsa da e, bilmiyorum, hani baktım papağanlar geldi. Hani yer kalmadı. Zora giriyorum. Hemen bunları gönderebilirim. Nasıl göndereceğim? Şurada görmüş olduğunuz galvaniz ya da pirinç kare kafeslerim var. Onlar biraz daha üretim kafesine yakın. Ee, onlara yuvalık takacağım arkadaşlar. O şekilde takım halinde göndereceğim ekipmanlı. Muhtemelen de yumurtlayacaklardır. Ee, çünkü şu anda bile yuva kazıyor dişisi. Ee, güzel şekilde yavru büyüten bir kuş bu. yedi numaraya geldiğimde de zaten elimizde yedi tane yumurtamız vardı. Buradan devam ediyoruz. yedi, sekiz, dokuz, on yumurtamız oldu. Ve dört tane yavrumuz oldu. on yumurta, dört tane yavru. Annemiz yatmaya devam etsin, rahatsız etmeyelim. Buraya bir gelelim. Hemen hızlıca hallediyorum. Dişimiz de çıktı. Ee, burada da beş yumurtamız var. on beş yumurta, dört tane yavrumuz olmuş oldu. Ee, bu takımın arkadaşlar son kuluçkası yüksek ihtimalle bende. Ee, bunları da belki yaparsam aynı burada yaptığım gibi hani e, yumurtalarını kaydırırım, o şekilde gönderirim. Çünkü o sırada mutlaka benden çek yavru isteyen çıkacaktır diye düşünüyorum. Bu arada ne dedik? on beş yumurta, dört yavru dedik. Hemen buraya bir gelelim. on üç numaraya gelelim. Çünkü on iki numarada papağanlarımız var. Onların yuvası boş. dört tane de burada yavrumuz var. Etti sana sekiz yavru. dört tane bebişimiz burada var. Toplamda sekiz yavru etti. Şu yavrudan biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bu yavru ölüyordu bu arada. Bunu böyle ipten aldık gibi bir şey oldu. Ne etti? sekiz yavru on beş yumurta etti. Ben biliyorsunuz rakamları sürekli karıştırıyorum o sayıları. Burası boş. Ne yaptınız bakayım siz? Heh. Burada da güzel yavrularımız var. sekiz yavru, dokuz, on, on bir, karışma araya, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş yavru, on beş yumurta. Evet, sayılar eşitlendi. Burası boş arkadaşlar, yumurtlayacak. Ee, burada yavrularımız var. Yavrular yumurtaları geçiyor şu an. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir tane yavru, on beş tane yumurta etti. Yine burayı da daha yeni eşlediğim için yuvası henüz boş. Yine burası da boş. Ee, buraya gelelim. Ne etti ya? on yedi mi etti?
Ay, orada altı tane vardı. Vallahi kafam karıştı, gittim tekrar baştan saydım, yirmi birdi. Ee, az önce yanlış söylediysem de şu an doğru arkadaşlar. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi yavru. Nasıl da kafam karışıyor ama. <laughs> yirmi yedi yavru, on beş yumurta. Burası boş zaten, kuş yok. Hemen burayı bir açalım ama annemiz besliyordu. Neyse onlar yine beslenirler. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. otuz beş yavru, on beş yumurta. Hoppala, hemen kapatalım, keyiflerini bozmayalım. Burada yumurtamız yok. Burayı açalım. <clears throat> otuz yedi yavru. iki tane. Yumurtası boş arkadaşlar. O yüzden saymıyorum. Yastık olsun diye koymuştum. otuz yedi dedik. Hoppala, burayı da bir çıkartalım. otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki ve kırk üç. kırk üç etti. kırk üç yavru, on beş yumurta. İnşallah yine unutmayız sayıları. Niye atladın ki sen şimdi? Gel. kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz tane etti. kırk dokuz yavru, on beş yumurta. Bu arada elle besleme yaptık. Tipe bakar mısınız? Fazlasını çıkartmış. Buralara gelelim. Bu arada yavrunun sayısı yumurtayı bayağı bir <laughs> knockout etti. Ee, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi. elli yedi yavru, on beş yumurta. Ve sonunda e, beş yumurta daha ekleniyor. E, yirmi tane yumurtamız oldu. Nerede kaldık? elli yedide mi kaldık? elli sekiz yavru, yirmi bir yumurta etti. İnşallah yanlış saymamışımdır. Ve son yuvamız. Hoppala. elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç ve altmış dört. altmış dört yavru, yirmi bir tane yumurtamız var arkadaşlar şu an için. Bugün yeme düşürdüğümüz yavrularımızı da sayarsak artı dört ekleyebiliriz ama onları da saymaya gerek yok. Ee, gerçekten çok güzel bir rakam. Şu an e, vereceğim yavrularla, alttan gelen bebeklerle, yumurtalarla falan filan derken e, bu rakam bayağı bir yükselecek. Çünkü daha yumurtlamayanlar var. Yani verdiklerim e, ufak tefek oldu. Ama şu an için olanlar bunlar arkadaşlar. Gayet güzel bir rakam bu kuluçkalar için. Ee, bunun haricinde tabii ki e, çeşitli yavrular da var. Şu anda benim kendime ayıracağım bebeklerim de var. Özellikle erkek olarak ihtiyacım başladı. Ee, neden diyeceksiniz? Çünkü e, açıkta kuşlarım var şu an, erkeklerim.
Kaybettiğimiz kuşlar var. Bunların yerine de koymamız gerekecek haliyle. E, o nedenle şu an erkek yavru da kendime ayıracağım gibi duruyor. Bu arada ben bunlara bugün banyo verdim. Temizlediğim tavayı nasıl batırdılar? Elması, banyosu, işte pelet yemi hepsi birbirine karıştı, maması falan. Ee, pek yumurtlamaya niyetleri yok gibi yani. Bilmiyorum, iyi de anlaşıyorlar. İşte banyo yaptıklarını birbirlerinin boyunlarını bayağı güzel kaşıyorlar falan. Ama şimdi bunların anlaşmasıyla muhabbetlerin anlaşması bir değil. Bakın yuvayı da hazırlıyor yani, hani bayağı da oyalanıyor içinde. Eğer çok baktım hani olmuyor bunlar. Ee, değiştiririm arkadaşlar. Yani aldığım kişiden yana sorun yok. Hani görüştüm de zaten. E, olmazsa değiştiririm. Yani çok da tatlı hayvanlar. Ama e, muhabbetleri azaltmadan, <laughs> evet oynuyor şu an zaten dişi. E, muhabbetleri azaltmadan bunlardan hani şey yapmaya kalkarsak biraz zor olacak gibi. E, çünkü muhabbetlerin arasında ben olacağını düşünmüyorum şu an. Hani öyle bir his geldi içime. Çok da severek aldım ama e, bilmiyorum hani ilerleyen günlerde ne olur. Ha, ben şöyle vazgeçmiyorum, öyle hemen vermeyeceğim bu takımı. Bakalım, bekliyoruz. Çünkü yuvaya falan bayağı giriyorlar, bayağı alıştılar. E, ya kafesten kaynaklı, ya yuvalıktan kaynaklı, ya farklı bir şeyden kaynaklı, yani ortam olabilir. E, bunlarda böyle bir <laughs> yavaşlık söz konusu. Hani herhangi bir şekilde bir çiftleşme vesaire olmadı. E, ben de dediğim gibi biraz böyle yani acaba değiştirsem mi? Hani zaten aklım güneş konura kayıp kayıp duruyor. Acaba güneş konur mu alsam falan tarzında böyle bir kafam gidiyor. Ee, ilerleyen günlerde ben dediğim gibi sultanı falan da getireceğim. Yaz dönemi biraz hareketli geçebilir. Ee, bildiğiniz üzere biz çek üretimini bitiriyoruz. Ben böyle söyleyince ben komple üretimi bitiriyorum zannetmişsiniz ama arkadaşlar şurada gördüğünüz şu bölümdeki kuşlar sadece gidecek. Ee, bunun haricinde yerine işte papağanlar gelecek. Ne bileyim çeşitli kuşlar getirmeyi düşünüyorum. Ama baktım muhabbetle ilerlemiyor. Onlara farklı bir çözüm bulurum. Yani muhabbet eğer ilerlemezse e, onları farklı şekilde ayarlamaya çalışırım. Çünkü biliyorsunuz ki e, her hayvan yani karma şekilde yaşayamıyor. Yani her kuş da karma şekilde üretime sokulamıyor. Yaşamaktan ziyade karma şekilde üretime sokulamıyor. Mesela rozellalarla ben sevdaların yaşadığını görmüştüm. Ama tabii ki zorlu canlılar. Muhabbetlerle olmayabilir. Genelde muhabbetlerle olmuyor. Ee, bunun sevdasına gidip muhabbeti bitirir miyim? Hayır. Ama e, elimden gelen gayrette göstermeye çalışacağım. Önceliğim belki hani e, konur oldu ama yanına da çeşitlendirmeler yapabilirim. Şu an e, hiçbir şey net değil. E, bunu da belirtmek istiyorum. Bugünlük benden bu kadar. E, konurlar birazcık böyle son dönemlerde ya çok güzel anlaşıyorlar ama biraz üzdüler gibi. Yani bu süreç geçtikçe Böyle hareketlenmediklerini görüyorum. Hani yuvaya sürekli girip çıkıyorlar, sürekli yuva hazırlıyorlar. Ama e, detayını göremiyorum. Çünkü muhabbetler gibi böyle insanların yanında çiftleşip aa yavru yapalım falan <laughs> kafasında olan canlılar değil. Bunlara ayrı bir alan yapmam lazım. Bunu da aslına bakarsanız bilerek aldım. E, ama şu dönem için hani devam etmeyi düşünüyorum konurlara. İlerleyen dönemde belki bir değişim söz konusu olabilir. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.